Kravatım nerede benim?
Orada ceketin altında. Ya bu halde gidersen yolda ölürsün Kerim. Bırak ben gideyim ne olur.
Ya bir şey olmaz be Canan. Ben iyiyim. Hem bu zaten erkek işi. Herifin iş yeri de tam izbe gibi bir yer ha. Bir hanım bodrum katı. Ben karımı oraya tek başına yollamam.
Oğlum senin iyiliğin için söylüyor kız. Çıkabilsem ben giderdim ama.
Anacığım tamam ben iyiyim diyorum ya. Tamam iyiyim, düzeldim. Bak akşam yaptığın iğneyi kendime geldim. Emre haklıymış vallahi.
Sırf senin hastalığın için değil ki korkumuz. Bütün gece evi vermezse herifi vururum diye sayıkladın durdun. Onun için korkuyor kız.
Ben.
Ya.
Yakça. Öyle mi Canan?
Vallahi öyle Kerim. Yani evi vermezse yakarım, yıkarım, sabaha kadar konuştun. Bir sakatlık çıkmasın ne olur ben gideyim.
Ya tamam bir şey olmaz diyorum Canan. Anacığım Allah Allah ya bırakın bir şey olmaz diyorum. Ver anne şunu. Bir şey olmaz.
Ya ölümü gör ne olur.
Oh. Bana bak. Şu ihtiyara bir bakayım bir dakika. Tamam. Komiser tuvalete gidiyor şimdi, tam zamanı.
Ya ne olur ben gideyim, ölümü gör.
Ya Canan bırak kolumu şimdi, engel olmayın bir dakika.
Ay ne inatçı adamsın.
Çantam nerede?
Evden mevden vazgeçtik. Ne olur gel otur.
Anacığım bak ben iyiyim diyorum. Aa, sabah da gidecektim, engel oldunuz. Eğer bugün gitmezsem verdiğimiz kapora yanar, evi de başkası tutar ona göre.
Aman tutarsa tutsun canım. Bize sen lazımsın ne olur gitme.
Tamam tamam engel olmayın, gidiyorum.
Kerim.
Bir dakika. Hayır hayır ben giderim.
Kerim ne olur.
Kerim.
Ya Canan çekmesene kolumdan. Ah! Anam anam.
Ne oluyor lan? Hey! Dur! Kim var orada? Sakın kaçayım deme, fena olur. Eller ensede yaklaş. Gel bakayım. Ne kimsin lan sen?
Amca, amca, amca bırak kolumu, beni yanlış anladın amca.
Ha gel buraya. Ne yanlışı lan?
Amca vallahi.
İşte böyle kapıyı açık bırakırlarsa hırsız da girer, it de uğursuz da. Sen kimin evine girdiğinin farkında mısın? Hırsız pezevenk.
Amca vallahi ben ne hırsızım ne de pezevengim, beni yanlış anladın. Canan, Canan, Canan ihtiyar beni çok fena yakaladı, bir şeyler yapın.
Ha? Bana bakın lan. Ben senin cananın filan değilim. Basarım kurşuna.
Sonunda olacağı buydu. Bir şeyler yapmalı.
Ay, şuradan morun kafasına bir tabak atayım. Kerim kaçar kurtulur, kimse de bir şey anlamaz.
Aa, olur mu anne, bir de katil mi olsun? Ay kaç git ulan. Bak vur şunun gözünün üstüne bir tane. Nasıl vursun anneciğim? Sabaha kadar zaten ateşler içinde yandı. Bir de düşerken ayağını incitti.
Yürü, direnme. Kaçmayı aklına bile getirme. Vay kepaze vay. Benim evime ha? Bari de hırsız mırsız evam diyordu. Ben hırsızı gözü kapalı tanırım. Anladın mı? Bari gelsin kendi gözleriyle görsün bakalım.
Amca.
Yürü, gel lan, yürü buraya.
Bak amca vallahi ben hırsız değilim. Ben şeyim yani, ben satıcıyım, ben pazarlamacıyım yani.
Nesin? Hadi lan ne satıcısı? Hani pazarladığın mallar?
Şey işte tencere, tava, ansiklopedi. Önce sipariş alıp malı sonra getiriyorum vallahi.
Bırak ulan sen onu benim külahıma anlat. Ben şimdi seni götüreyim merkeze, göstereyim herkese. Gör o zaman gününü bakalım. Çevir şuradan 155'i.
155, bir dakika.
Çevir.
Bir dakika amca.
Hadi anne hadi. Alacaklarını bir poşete doldur. Buradaki günlerimiz tamamlandı.
Galiba haklısın canım. Yapacak bir şey kalmadı. Direnmek nafile. Aç şu kapağı. Polisler gelmeden kaçalım. Belki adama bir laf anlatırız, bilmiyorum.
Allah oğlum, biz daha ölmedik. Tecrübe konuşuyor. Siz gelene kadar hiçbir yere kıpırdayamaz. Tabii ben hırsız filan değilim diyor ama kim yer onu? Yine böyle bir vaka olmuştu. Sene 1949. Efendim? Yalova Kaplıca'dayız termalde. Hırsızı sıkıştırdık oraya. Herif havuza sığındı. Daldı çıkmıyor bir türlü. Bekliyoruz biz de. Meğer oradan kanaldan kaçmış hergele. Ama artık tecrübeliyiz. Buradan kimse bir yere tüyemez. Siz gelene kadar kıpırdayamaz bile. Tabii yavrum, maymun gözünü açtı. Nerede? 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 Kaçıyor lan. Kaçtı. Bir dakika. Tüh. Ulan bari. Gene çıkarmışın mermileri tabancadan. Biraz önce herif şunun ucundaydı yahu. Gül gibi hırsız uçtu gitti. Namludan. Tüh. Evladım tam tuvaletten çıkıyordum. Kapıyı duydum, fırladım.
İçeri girmiş miydi başkomiserim?
Girmek üzereydi. Kapıyı yarıya kadar aralamıştı. Ayağını atmıştı, tam yakaladım. Kolundan yapıştım, afalladı. Ne olduğunu şaşırdı.
Ah! Şerefsiz! Benim şerefli resmimi görseydi duvarda cesaret edemezdi ya. Neyse, benim evimi soyacak adam daha anasından doğmadı. Ah bari ulan! Tabancadan mermileri çıkarmamış olsaydın iki kaşının ortasına yapıştırırdım ya. Benim evimi soyacak adam daha anasından doğmadı. Görürdü gününü o.
847 Atmaca cevap ver, tamam.
847 Atmaca tamam.
Olay mahallinde misiniz, tamam.
Olay mahallindeyiz komiserim, tamam.
Takviye gerekiyor mu? Amirini ver, tamam.
Baş üstüne efendim. Komiserim.
Efendim?
Efendim.
Size şey etmedim komiserim.
Ha?
Komiserime şey etmiştim. Siz şey ettiniz. Efendim sizi arıyorlar efendim.
Öyle konuşsana evladım. Ben de komiserim deyince yılların alışkanlığı ben de bana şey diyorsun diye sana şey ettim. Yoksa ben deli miyim durup dururken niye şey diyeceğim yani?
Amirim arıyor efendim.
Ver bakayım yavrum.
Takviye lazım mı diye soruyor.
Tamam. 847 Atmaca tamam.
Durum nedir, tamam.
Her tarafı araştırıyoruz amirim, tamam. Bakıcıyız amirim.
Kızdırmayın amirimi, iyice araştırın, tamam.
Hiç merak etmeyin, kuş olsa elimizden kaçamaz amirim. <laughs> Biliyorsunuz sizin emriniz üzerine komiserimin evinde özel olarak bulunuyoruz amirim.
Benden de selam söyleyin amirime, tamam.
Söyleyeceğiz amirim, tamam. Al yavrum şunu. Amirim, amirim size çok selam söylüyor başkomiserim.
Ne diyor?
Kalifer dairesinden tavan arasına kadar her tarafı didik didik arayın diyor. Komiserimin içi rahat etsin.
Ay damdan nasıl kaçarız Canan? En iyisi teslim olalım.
Ama oraya bakmazlar. Yakalanırsak teslim oluruz. Ama Emre ile Kerim'i söylemeyelim anne. Bari onlar kurtulsun.
Emre'yi söylemem ama Kerim bilhassa ihbar ederim. O alçak da yatar hapsini.
Sağ olsun. İyi silah kullanır. Yanımda yetişti kerata. Sene 1956. Sirkeci'de kaçak bir mahkumu sıkıştırmışız. Herif üç kişiyi rehin almış. Ver yansın ediyor kurşunu. Meseret Otel'in yanından Ebu Suud Caddesi'ne saptı. Orada ambarlar vardı. Bilirsin belki. Onların arkasına sığındı. Atıyor da atıyor kurşunu. Efendim ya.
Hırsızı daha önce görmüş müydünüz bey baba?
Yoktur. Nereden göreyim? Benim gözümde katarak var evladım. Ben burnumun ucunu zor görüyorum. Biz teslim ol dedikçe herif yakıyor kurşunu. Bu senin amirin var ya, senin amirin. O zaman benim yanıma vermişler daha yeni. Mesleğe henüz intisap etmiş memur.
Kapıyı kontrol ettiniz mi? Kilidi falan.
İyice kontrol ettim komiserim. Hiçbir delil yok. Ne bir iz ne bir şey.
Komiserim, hırsız sanki hayalet gibi içeri girmiş çıkmış. Ne bir şey var, ne kırık, ne bir şey var.
Allah Allah.
Bana mı dedin evladım? Hayır, benim biraz sol kulağım ağır işitir de. Sene 59 Çatalca'da bir eroin imalathanesini basmaya gitmişiz. Yeri tespit ettik. Gecekondu gibi bir yer. Kapıyı açtım, açmamla birlikte bir patlama. İşte o günden beri kulağım biraz benim ağır işitir. Ha, gelelim Ebu Suud Caddesi'ne, ambarların oraya. Herif ver yansın ne diyor kurşunu, bu seninle haberin var ya, tabancayı dayadı koluna, bir çaktı, topundan mıhladı hergeleyi orada. <laughs> Efendim.
Bana bak. Zaptı hazırlayınca getirip başkomiserime imza atırsın, tamam mı?
Başüstüne efendim.
Hayda ya, siz beni dinlemiyorsunuz ki. Sigaralıkla oynuyorsunuz. Leman duyarsa vallahi görürse benim canım okur, günahımı alır ya. Halbuki sizin benim gibi emekli bir başkomiserden feyz almanız lazım. Burada başçavuşun eşeği yerlenmiyor. Bu memleketin şerefli bir emekli başkomiseri konuşuyor. Beni dinleyip görgü ve bilginizi arttıracaksınız ki adam olasınız. Efendim? Ha bari sen misin oğlum?
Benim baba. Ne oldu? Hırsız yakalandı mı?
Neredesiniz? Ulan 2 saattir telefon ediyorum. Bu evde ben olmasam donunuza kadar soyacaklar sizi be.
Anca geldim baba. Komiserim kolay gelsin. İpucu falan bulabildiniz mi?
Maalesef beyefendi, maalesef. Hiçbir ipucu yok. Yani bu hırsızlık olayı biraz tuhaf. Sanki hırsız buhar olup girmiş, <laughs> bulut olup kaçmış.
Sanki buraya öyle biri gelmemiş gibi beyim. En ufak bir iz yok.
Bana bakın ya siz. Bütün bunları ben şimdi durup dururken kendi kafamdan mı uydurdum? Olmadı mı böyle bir şey yani? Hayal mi gördüm ben ha?
Estağfurullah başkomiserim, estağfurullah, öyle demek istemedim yani. Bu hırsızlık olayı biraz tuhaf bir şey. Sanki olmuş da olmamış gibi bir şey.
<laughs> Benim de bir dedem var beyim. Her gün kadın hayali görüp duruyor.
Şşt, oğlum yani dedenin hayalleriyle ne alakası var bu işin? Şşt, aa.
Aa, tabii ya. Yani yaşlıysak senin deden olacak yaşta değiliz evladım. Bana bak ulan bari. Bunlar beni bunak mı sandılar yoksa ha?
Estağfurullah başkomiserim, o nasıl söz? <laughs> Yani ben şimdi diyorum ki biraz ufaktan ufaktan bir tatbikat yapsak ha? <laughs> Yanlış anlamayın, siz bilirsiniz <laughs> eski komiserlik dönemlerinden, yani raporu hazırlamak için faydası olur.
Ha, tatbikat yapalım. Nerede karılar?
<laughs> Ya sizle alakası yok başkomiserim.
Ha?
Onun dedesi öyle hayaller görüyormuş.
Allah Allah, ben nereden çıkarttım onu şimdi ya? Kafama şey taktı. Karı, ha. Ya tatbikat yapalım tabii. Bu tatbikat çok faydalıdır. Birçok cinayeti aydınlatır. Mesela ben birçok cinayeti bu tatbikatlar sayesinde aydınlattım.
Sene 1962 Kuşdili Karakolu'ndayım. Efendim, kayıkçılar sıra yüzünden birbirleriyle tutuşmuşlar. Bir tanesi sallamış arkadan bir tane. <laughs> Herif orada hemen dakikada gidiyor. 15 yaşında oğlu var, o üstlendi cinayeti. Tabii ben bir tatbikat yaptırdım. Olay kabak gibi çıktı ortaya. Buyurun beyim.
Hadi buyurun o zaman.